Amerika'da biliyorsunuz Joe Biden iktidara geldi 6 Ocak'ta. Daha önce Trump vardı. Peki Trump iktidardayken Amerikan televizyonları ne kadar izleniyordu? Bununla ilgili 17 Nisan'da Fox News'ta bir yazı çıktı. Bakın Brian Flood'un yazısı. Brian Flood'un yazısı. Ne zamandır bunu yazayım diyordum, yazmadım. Bakın Amerika'da rakamlar gerçek değil. Bizdeki gibi böyle 10-20 milyon değil. CNN liberal ana akım Amerika'da ortalama izleyicisi 2 milyon 200 binmiş. Ben bugün bütün detaylarını yazdım. Akşam prime time'da saat 8 ile 11 arasında CNN'i 3 milyon 100 bin kişi izliyor. Sabahları 1 milyon 400 bin kişi izliyormuş. Ortalaması 2 milyon 200 bin. Ama bu ne zaman? Trump iktidardayken. Peki Joe Biden 6 Ocak'ta iktidara, 20 Ocak'ta iktidara geldi. Ne oldu? Rakamları söyleyeyim. CNN'in ortalama izleyicisi 1 milyon 400 bine kadar düşmüş. Akşam izleyicisi 3 milyondan 1,5 milyona, sabah izleyicisi de 600 bin lira, 600 binlere kadar gerilemiş. Amerika'da tekil ölçme de yapılır. Hani bizde diyorlar ya şu programı 10 milyon 20 milyon kişi izledi. Yanlış. Ben vakti zamanında Jay Leno'nun ekibiyle de Amerika'da görüşmüştüm. Emekli oldu şimdi talk showcu. Benim programı 5 milyon kişi izliyor demişti Amerika'daki en yüksek izlenmelerden biriydi o. İşte gördüğünüz gibi CNN'de 2 milyon 200 binden 1 milyon 400 bine düşmüş. MSNBC de aynı şekilde o da 2 milyonlardan 1 milyon liralara kadar gerilemiş. %50 reytingleri düşmüş. Peki reytingi kim artırmış? Joe Biden iktidara gelince Cumhuriyetçilerin yani Trump destekçisi Fox News reytinglerini ikiye katlamış. 6 milyon kişi aşağı yukarı 5 ile 6 milyon kişi Fox News'u izliyor. Detaylar Fox News'ta Brian Flood'un haberine bakabilirler. CNN eriyor diye, reytinglerde eriyor diye ona verebilirler.